D O P üç yüz serisi H M I modellerinde H M I'ye bağlı P L C'ye eComm programı aracılığıyla bağlantı. H M I'ye bağlı P L C'ye uzaktan erişmek mümkün. Bunun için H M I ile P L C'nin sağlıklı bir şekilde haberleşiyor olması gerekli. Burada örnek topolojimizin H M I haberleşme ayarına baktığımızda LAN iki portuna A S serisi P L C'yi bağladık ve I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta beş olarak ayarlandı. Daha sonrasında Diacom üzerinden tünelimizi oluşturuyoruz. H M I'ın tünelde aldığı I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz altmış nokta yüz. Daha sonrasında artık driver programımız olan COM Manager'ı açtık. Buradan hemen yeni bir driver ekleyelim. A S P L C Ethernet dedik. Bağlantı tipimiz Ethernet ve bu kısımdan da H M I seçiyoruz. Otomatik olarak zaten eComm programını açıyor. Buradan Ethernet Bypass altında yeni bir driver eklediğimizde şu kısımdan Diacom Ethernet adaptör seçilmeli. Burası ise H M I'ın tünelde aldığı I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz altmış nokta yüz. Buradaki P L C'nin I P'si ise az önce de göstermiş olduğumuz H M I ile haberleşen I P adresi. Buradaki bilgileri doğru girdikten sonra test diyoruz. Buradan başarılı yazısını gördükten sonra artık driver oluşturabiliriz. Oluşturduktan sonra da buradan start vermemiz lazım. Artık Ethernet bypass başarılı bir şekilde başlatıldı. Buradan refresh deyip search dediğimizde H M I'ye bağlı yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta beş I P'li olan P L C'yi bulacaktır. Burada da olduğu gibi driver'ı kaydettikten sonra artık I S P Soft programından ilgili driver'ı çağırabiliriz. Önce P L C bilgisi alalım. P L C bilgisi geldi. İçerisindeki programı çekelim. P L C'nin içerisinde koşan ufak bir program var. Onu çekmiş olduk. Online olalım. Değerin online değiştiğini gördük. Aynı zamanda bir satırda program ekleyip bunu yükleyelim.
Programı yükledikten sonra tekrardan online olalım. Evet. D O P üç yüz serisi H M I'ye bağlı P L C'ye eComm programı ile bu şekilde bağlantı sağlayabiliriz.